Merhaba arkadaşlar, ismim Yağız. Bugün sizlere sınıfımıza gelen Müslüman olmayan, hatta Müslümanlardan korkan Japon öğrenci Shinji Okazaki ile yaşadığımız efsane bir Ramazan gününü, babamla Shinji için hazırladığımız gizli planımızı anlatacağım. Shinji ile Ramazan'da ne yaptığımızı, babamla birlikte nasıl bir plan hazırladığımızı merak ediyorsanız size şimdiden iyi seyirler. Bir Ramazan günüydü. Sınıfımıza yeni bir öğrenci geleceği haberini aldık. Listeden ismine baktığımızda Ahmet, Mehmet gibi bir isim beklerken bir de ne görelim? Listede Shinji Okazaki yazıyordu. İsmi okuyan herkes çok şaşırmıştı. Dersin başlamasına kısa bir süre kala Shinji sınıfa girdi. Herkesin gözü onun üzerindeydi. Ama o sanki sınıfta hiç kimse yokmuş gibi kimsenin yüzüne bile bakmadan geçti. En arka sıraya oturdu. Onun bu davranışı açıkçası beni çok şaşırtmıştı. Bizimle konuşmamasının nedenini anlayamamıştım. Daha sonra zil çaldı. Öğretmenimiz sınıfa girdi. Öğretmenimiz Shinji'ye kendini tanıtmasını söyledi. Shinji çekingen bir tavırla ayağa kalktı. Sadece ismini, soy ismini, yaşını söyledi ve oturdu. Öğretmenimiz de onun bu tavrı karşısında şaşırmıştı. Ama başka bir şey demedi ve derse geçtik. Dersin ortalarına doğru bir pipet sesi duyuldu. Bir anda herkes Shinji'ye baktı. Shinji bizim ona bakmamızla ne yapacağını bilemedi ve hemen meyve suyunu bıraktı. Bu durum tüm sınıfı güldürmüştü. Ama bir kişi hariç. O da Shinji. Öğle arası geldiğinde Shinji evden getirmiş olduğu yemeğini bir güzel yedi. Sınıfta herkes oruçlu olduğu için biz bir şey yiyemiyorduk tabi. Anlaşılan Shinji oruç tutmuyordu. Peki ama neden? Öğle arasından sonra beden eğitimi dersimiz vardı. Sınıfça en büyük zevkimiz beden eğitimi dersinde futbol maçı yapmaktı. Shinji'yi de maça davet ettik ama gelmedi. Bir köşede tek başına ip atlayarak geçirdi dersi. Ders sonu da lıkır lıkır suyunu içti. Onun bu hareketlerinin sebebini çok merak etmiştim. Siz de sanırım hikayemi dinlerken onun bizden neden çekindiğini merak etmişsinizdir. Ben de yanına gidip konuşmaya karar verdim. Yanına gittim. Tam lafa girecektim ki Shinji bana döndü ve tedirgin bir tavırla "Bana zarar vermeyeceksin değil mi?" diye sordu. Onun bu sorusu karşısında çok şaşırmıştım. Ben de hayır tabii ki de. Sana niye zarar vereyim ki diye sordum. Merakla cevabını bekliyordum. Shinji biraz bekledikten sonra siz Müslümanlar kötü insanlar değil misiniz dedi. Onun bu cevabı karşısında şok geçirmiştim adeta. Durumu o zaman anlamıştım. Demek sınıftaki çekingen tavırları, beden eğitimi dersinde bizim yanımıza gelmeyişinin sebebi bizden korkmasıymış. Ama neden? Kendisine hayır tabii ki de. Biz Müslümanlar kötü insanlar değiliz. Bunu sana kim söyledi diye sordum. O da bana ben Müslümanları bugüne kadar hep kötü insanlar olarak duydum dedi. Neler olduğunu bilmiyordum ama duymuş olduğu şeylerin yanlış olduğu kesindi. O sırada zil çaldı ve konuşmamız bu şekilde sonlanmış oldu.
Son derse girdik. Ama benim aklım aramızda geçen konuşmadaydı. Ona İslamiyet'i anlatmalıydım ama nasıl? Akşam eve gittiğimde durumu babama anlattım. Babam cami imamıdır. Aynı zamanda çok bilgili, hoşgörülü bir insandır. Babamla bir plan yaptık. Hafta sonu geldiğinde ona şehrimizi gezdirip dinimizin güzelliklerini anlatacaktım. Akşam da onu iftara çağıracaktım ve babam da ona Ramazan'la ilgili bir konuşma yapacaktı. Planımız hazırdı. Uygulamaya geçirmek için çok heyecanlıydım. Ama bir yandan da onun teklifimi reddetmesinden korkuyordum. Ertesi gün okula büyük bir heyecanla gittim. Teneffüste Shinji sırasında yine kimseyle konuşmadan oturuyordu. Yanına gittim, biraz gülümsedim ve korkma, sana zarar vermeyeceğim. Sadece seninle konuşmak istiyorum dedim. Shinji de bu yaklaşımım karşısında biraz yumuşamış gibiydi. Tabii dedi. Hafta sonu sana şehrimizi gezdirmek istiyorum. Hesaplar da benden dedim. Shinji ilk başta biraz tereddüt etse de sanırım beni kırmak istemedi ve teklifimi kabul etti. Ben de tamam o zaman hafta sonu görüşürüz inşallah dedim ve yanından ayrıldım. Büyük bir heyecanla hafta sonunu beklemeye başladım. Sonunda hafta sonu geldi. Çok güzel bir bahar günüydü. Tam vaktinde buluşacağımız yere gittim. Shinji de oradaydı. Onu ilk defa bu kadar rahat görüyordum. Anlaşılan o çekingenliğini üzerinden az da olsa atmış gibiydi. Sonra birlikte başladık gezmeye. İlk olarak onu şehrimizin güzel turistik bir yerine götürdüm. Orada çok güzel fotoğraflar çekildik. Çekildiğimiz fotoğraflara bakarken ikindi ezanı okunmaya başladı. Müezzin çok güzel bir ezan okudu. Biz de biraz dinlenmek için caminin önüne oturduk. Biraz sonra namazını kılan kişiler camiden yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Planımın ilk parçası buydu. Ona camiden kişilerin mutlu hallerini göstermek istiyordum. Öyle de oldu. Camiden temiz yüzlü, yaşlısından gencine insanlar çıktı. Bir yandan da aralarında güzel güzel muhabbetler ediyorlar. Birbirlerine eğlenceli şakalar yapıyorlardı. Biz de Shinji ile onları izliyorduk. Kendisine döndüm ve bu kişiler camiden çıkan Müslümanlar. Bizim dinimizde işte bu şekilde güler yüzlülük, birbirine karşı muhabbet vardır dedim. Merakla ne diyeceğini bekliyordum. Shinji, evet gördüm. Ben Müslümanları sürekli birbiriyle kavga yapıp tartışan aksi insanlar olarak biliyordum. Peki camide ne yapıyorlardı diye sordu. Ben de camide namaz kılarız. Bizi yaratan, görmemizden duymamıza, bize bir sürü güzellikleri veren Allah'a ibadet eder, günde beş defa namaz kılarak ona şükrederiz dedim.
O sırada camiden çıkan kişilerden biri marketten mama alıp kedilerin olduğu yere bıraktı. Kediler de gelip yemeye başladılar. Ben de dinimizde hayvanlara merhamet etmek, onlara yardım etmek çok önemlidir dedim. Shinji, aa gerçekten mi? Ben de hayvanları çok severim. İslamiyet'in hayvanlara bu şekilde yaklaşıyor olmasını çok beğendim dedi. Ve kalktı. Oradaki bir kediyi sevmeye başladı. Ben de o sırada camiye gidip ikindi namazımı kıldım. Daha sonra birlikte gezimize devam ettik. Onu şehrimizin başka güzel bir yerine götürdüm. Shinji şehrimize yeni gelmişti ve anlaşılan sevmeye de başlamıştı. Gezimize devam ederken bir Müslümanın fakir birine yardım kolisi verdiğini gördük. O sırada ben de Shinji'ye dinimizde zekat sistemi vardır. Daha önce duymuş muydun diye sordum. O da duymadığını söyledi. Ben de anlattım. Dinimizde parası belli bir oranda fazla olan kişilerin mallarından bir kısmını fakirlere Allah rızası için vermesidir dedim. Shinji bu söylediğim karşısında çok şaşırmıştı. Muhteşem bir sistemmiş gerçekten dedi. Ben de biliyor musun, zekat sistemi tüm dünyada uygulansa hiç fakir insan kalmazdı dedim. O da bilmiyordum. Bu bilgiler için çok teşekkür ederim dedi. Biz gezerken zamanda bir hayli ilerlemişti. İftara da az bir vakit kalmıştı. Sıra planın son parçasındaydı. Onu iftara bizim eve davet edecektim. Ve böylece babam da ona Ramazan'ın güzelliklerini anlatabilecekti. Shinji, bu akşam yemeğe bize gelir misin diye sordum. Başta tereddüt etse de olur ama aileme bir sormam lazım dedi. Daha sonra ailesini arayıp izin aldı ve bizim eve doğru yola koyulduk. Eve giderken mahallemizin fırınında kuyruk başlamıştı bile. Shinji fırının önündeki bu kuyruğa şaşırmış olacak ki bu kuyruk da ne böyle diye sordu. Ben de açıkladım. Şu an Ramazan ayındayız. Ramazan ayı Müslümanlar için çok önemli bir aydır. Bu ayda birçok fırında akşam vakti sıcacık Ramazan pidesi çıkartılır dedim. Shinji de hafif tebessümle tadını çok merak ettim. Alalım o zaman biz de dedi. Birlikte sıraya girdik. Daha sonra Ramazan pidelerimizi aldık ve bizim eve gittik. İftara da son on dakika kalmıştı. Kapıdan girer girmez sıcak pideler geldi diye seslendim. Sofra da hazırdı. Pideleri sofraya bıraktık. O sırada babam hadi çocuklar ellerinizi yıkayıp sofraya gelin. Hem yemeğe oturmadan önce ve yemekten sonra elleri yıkamak sünnettir. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlamadan önce ve yemekten sonra ellerini yıkardı. Hemen koşarak ellerimizi yıkadık ve sofraya oturduk. Ezana dakikalar kalmıştı. Ailecek ezanın okunmasını bekliyorduk. O sırada Shinji çok acıkmış olmalı ki dayanamadı ve ezan okunmadan ağzına bir lokma attı. Bu durum hepimizi çok güldürmüştü.
Biz gülmeye başlayınca Shinji şaşkınlıkla bize bakıyordu. O sırada ezan okunmaya başladı. Biz de hemen orucumuzu açtık. Normalde insan içtiği suyun, yediği yemeğin kıymetini anlayamayabiliyor. Ama çok şükür ki Ramazan ayı geldiği zaman oruç tuttuğumuzda Allah'ın bize vermiş olduğu güzel nimetlerin kıymetini daha iyi anlıyoruz. Daha sonra hep birlikte bir güzel yemeğimizi yedik. Biraz sonra da annem mutfaktan mis gibi sıcacık çaylarımızı getirdi. Çaylarımızı yudumlarken Shinji, Müslümanların kutladığı bu Ramazan nedir? Neden var? Neden kendinizi aç bırakıyorsunuz ki diye sordu. Fırsat bu fırsat babam lafa girdi. Ramazan ayında oruç tutarak aç kalırız ve böylece dünyada açlık çeken insanların ne durumda olduklarını, neler hissettiklerini daha iyi anlarız. Bunun yanında Ramazan ayında Allah'ın bizim için yaratmış olduğu bunca güzel nimetlerin kıymetini oruç tutunca aç kalarak daha iyi anlarız. Diğer soruna gelecek olursak Shinji, mesela Yağız sana çok sevdiğin bir hediye alsa ve getirip onu sana verse, sen de hediyeyi hemen alıp Yağız'a da hiç teşekkür etmeden oradan ayrılsan, yani sana bu hediyeyi verene hiç teşekkür etmesen ne kadar yanlış bir iş yapmış olursun, öyle değil mi? Dedi. Shinji de hemen cevap verdi. Tabii ki de yanlış bir iş yapmış olurum. Yağız o kadar beni düşünmüş ve gidip bana en sevdiğim hediyeyi almış. Ben nasıl ona teşekkür bile etmeden onun yanından ayrılırım dedi. Babam da aferin Shinji, işte aynen öyle de. Allah bizim için bunca güzel nimetleri yaratmış. Yeryüzünü adeta büyük bir sofra gibi çeşit çeşit yiyeceklerle donatmış ve bize vermiş. Bize de düşen Allah'ın vermiş olduğu bu nimetlere şükretmektir. İşte Ramazan'da oruç tutarak Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükrederiz dedi. Shinji babamın anlattıkları karşısında çok etkilenmişti. İslamiyet'i hiç bu şekilde duymamıştım. Meğer İslamiyet ne güzel bir dinmiş. Siz ne kadar güzel insanlarsınız. Ben sizi çok yanlış tanımışım. Size karşı hep bir ön yargım vardı. Ama artık her şeyi daha iyi anladım dedi. Shinji'nin bu sözleri karşısında hepimiz çok mutlu olmuştuk. Hep birlikte çaylarımızı içmeye devam ettikten sonra Shinji'nin artık dönüş zamanı gelmişti. Akşam namazımı kıldım ve onu otobüs durağına bırakmak için yola çıktık. Yolda yürürken bir lokmacı arabasına rastladık. Anlaşılan bir hayırsever lokma dağıtıyordu. Hemen sıraya girdik. Sıra bize geldiğinde Shinji lokmacıya para uzattı. Lokmacı abi çok şaşırdı. Daha sonra gülmeye başladı.
Ben de durumu açıkladım. Bazı hayırsever Müslümanlar Allah rızası için bu şekilde insanlara ücretsiz olarak yiyecek dağıtırlar. Shinji gerçekten mi? Hayırsever insanlar ne güzel düşünmüşler. Bedava tatlı diye mutlu bir şekilde cevap verdi. Lokmalarımızı aldık. Hemen yandaki parka oturduk ve parktaki çocukları seyrederek lokmalarımızı afiyetle yedik. Daha sonra Shinji ile otobüs durağına vardık. Otobüs beklerken Shinji bana, benim için çok güzel bir gündü. Müslümanlar hakkında ön yargım kırıldı. Artık bundan sonra İslamiyet hakkında duyduğum kötü şeylere inanmayacağım. Buraya gelmeden önce etrafımda birkaç tane Müslüman vardı ve onların başkalarına saygısız davranma, insanların arkasından çirkin konuşmalar yapma gibi kötü davranışları vardı. Ben de bütün Müslümanları onlar gibi sanıyordum, dedi. Ben de bir doktor nasıl ki tıp eğitimi alır, tıp kitaplarını okur ama daha sonra kötü bir şey yapar. Mesela ameliyat olması gerekmeyen bir hastasını yanlış bir şey yaparak ameliyat yapıp onun ölmesine sebep olur. Ama doktorluk bundan dolayı suçlu olmaz. Tıp bundan suçlu olmaz. Kimse o zaman doktorluk kötü bir şey, ben de asla doktor olmayacağım demez. Aynı şekilde bazı Müslümanların da yanlış uygulamalarının olması İslamiyet'i kötü yapmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey yazmıyor. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'e bakmamız lazım dedim. O sırada otobüs geldi ve Shinji otobüse bindi, ben de eve döndüm. Evet arkadaşlar, hikayem burada bitti. Siz de yorumlarda Müslüman olmanın ve Ramazan ayının güzelliklerinden bahseder misiniz? Sizce Ramazan'da oruç tutmanın en güzel yönleri hangileri? Siz de sınıfınıza böyle bir arkadaşınız gelseydi başka neler yapardınız? İslam'ı ve Müslümanlığı ona nasıl tanıtırdınız? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Hikayemi beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Siz de Ramazan ayında oruçlarınızı tutmayı unutmayın, olur mu? Allah'a emanet olun.